Bahar Yeli ikinci bölüm fragman analiz. Annesi Arti'nin onun gelini olduğunu, yanındaki çocuğun da torunları olduğunu söyleyecektir. Amcası ise Yaş için bir kız seçtiklerini söyleyecektir. Umarım onu beğenirsin diyecektir. Annesi Anş'ın bu aileden eksik bir sevgi aldığını söyleyecektir. Muhtemelen bu büyük boşluğu o ailenin dolduracağını söyleyecektir. Arti annesinin daha fazla ağlamamasını isteyecektir. Ağlarsan ben de ağlarım diye hatırlatacaktır. Arti annesinin istediğini bir düşüneceğini söyleyecektir. Babası Arti'yi kabul etmeye hazır olduklarını haber verecektir. Ama Archie'nin kabul etmek istemediğini haber verecektir. Annesi Anş'tan ayrılarak yeniden evlenmeye razı olmayacağını söyleyecek. Asla diye kestirip atacaktır.